Nasılsınız başkanım? İyiyim, hoş geldiniz. Silivri'mize hoş geldiniz öncelikle.
İşler nasıl, güçler nasıl, her şey ne durumda? Ben en son 2018 sonrası bir kere daha geldim.
2019'da geldik de Yerel yerel seçimlerde.
Pardon 2019'da geldim. Yerel seçimde. O zamandan beri gelme fırsatım olmadı.
Sonra kar yağdı, geliyorduk yolda.
Geliyorduk, gelemedik. Onun için durum nasıl burada?
Şöyle söyleyeyim başkanım.
Şartlar nasıl yani?
<clears throat> Az önce ilk girdiğiniz dükkan abimin dükkanıydı zaten.
Size de sorayım. Hı hı.
Malum esnafın şeyi belli yani.
Hı hı.
Siz de çok daha iyi biliyorsunuz ülke genelinde.
Evet.
Ben emekliyim kendim aslen.
Hı hı. Nereden?
Devletten emekliyim.
Tamam.
Eski köy hizmetleri buranın bölge şefiydim. Sonra İBB'ye bağlandım. Emekli olduk, Allah nasip etti. Yani işte emekli ayağı.
EYT'li değilsiniz değil mi?
Evdeyim.
EYT'li misiniz?
EYT'li benim başkanım.
Ha yok değil, EYT'li değilim.
Hı hı.
EYT'li değilim.
Tamam. Siz EYT'lisiniz.
Ben EYT'liyim.
Evet.
Eşim.
Aha, tamam.
Evet, eşim EYT'lidir. Yani hani malum Türkiye'nin şartları ortada. Emeklinin durumu da ortada. Her şey ortada. Esnafın durumu da ortada. Yani dolayısıyla tabii ki büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yani yapacak bir şey yok.
Buralı mısınız?
Tabii tabii buranın yerlisiyim aslen.
O şey peki şeyler falan yani o köylerle bir alakanız var mı?
Çok var hem de. Benim görev alanım oradaydı.
İşte hayır, toprağınız vesaireniz var mı diyorum.
Çok iyi bilirim hem. Ay yok, çok küçük parçalar yani.
O zaman nasıl geçiniyorsunuz şimdi? Çok şey değişti.
İşte iki tane de kızım var.
Onun için söylüyorum.
Üniversitede okuyor.
O
Bir tanesi bu sene üniversiteye hazırlanıyor. Diğeri de zor tabii ki. Çok zor.
Bu hayat pahalılığında şu an geçim
Yani
onun için soruyorum.
şartları çok zor. Yani hele ki eğer çocuk okutuyorsanız ve bir üniversite geleceği varsa şu anki şartlarda bu pahalılıkta herkes için çok zor.
Onun için soruyorum.
Biz yine iki kişi çalışıyoruz ama herkes için hayat çok zor.
Tabii. Şimdi ayrıca çalışıyor musunuz?
yok, hayır.
Siz?
Ben çalışıyorum.
En azından şeydi ama o maaş alamadığı için. Sizin emekli maaşınızı da sormuyorum ama yani devlet biraz daha iyiydi.
Evet, biraz daha iyi nispeten.
Ama bugünkü şartlarında, bugünkü şartların getirdiği gitti.
<clears throat> Eridi. Verilen zamlar da eridi. Eridi yani, açık konuşayım.
Onun için söylüyorum yani o açıdan söylüyorum.
Zaten marketlerde her gün etiket değişiyor. Her gün etiket değişiyor.
Evet.
Yani hani sizler de çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
İnşallah hayırlısı olur diyelim artık yani. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Yani bunun değişmesi lazım be kardeşim. Yani bu sistemin şimdi o kadar büyük bir israf var ki, o kadar büyük bir kayırma var ki, ya ve yolsuzluk var. Bak iki rakam söyleyeceğim. 24 milyar lira şeyden alındı, Telekom'dan Hariri'nin cebine kondu. Hepimizin vergilerinden oluşan bir rakam.
Doğru.
14 milyar lira Anka Park diye bir yer yapmışlar.
Biliyorum başkanım.
Şimdi mesela o da 14 milyar gömülmüş. İkisi 38 milyar TL. Ya sizin meselenizi çözüyor biliyor musunuz?
Peki başkanım bir şey soracağım.
EYT'nin meselesini çözüyor.
Ben yani bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Ben 52 yaşındayım. Allah aşkına başım dik alnım açık. Bu devletime de hizmetimi yaptım. Emekli oldum. Beni en çok üzen konulardan bir tanesi de şu. Bu kadar satılan yer oldu. Bu kadar maalesef peşkeş çekildi diye görüyorum.
Hı hı.
Yani öyle düşünüyorum. Açık açık da söylüyorum burada mikrofonlara. Bunları geri alabilecek, yani Cumhuriyet tarihinden bu yana kadar yapılan fabrikalarımız olsun. Bir sürü şeyler yani. Ne olacak bunların akıbeti? Bunları geri alabilecek miyiz?
Şimdi
Yani bunlar çok ciddi bir emek. Yani atalarımızdan, dedelerimizden kalma bir emek.
bir kısmı da bakın ben size bir şey söyleyeyim. Mesela SEKA darmadağın edildi.
Aynen öyle.
Yani her yerdeki şeyler, mesela Türk Telekom'u geri al, yani zaten geri geliyor devlete.
Türk Telekom öyle.
O arada 24 milyar lirası çarpıldı.
Onu da ben çok iyi takip ediyorum.
Yani düşün işte belli takip ettiğinizde yani çarpıldı.
Devletten de geldiğim için çok iyi takip ediyorum.
Mesela şeker fabrikaları. Mesela şeker fabrikalarını da millileştireceğiz. En azından şeyi şimdi çoğunu kapatmaya çalışıyorlar. Onu engelleme.
Hazine yerlerimiz ne olacak? Bu kadar güzel yerlerimiz hep satıldı.
Hazine yerlerine işte malum çökmeler var.
Peşkeş çekilen yerleri söylüyorum. Vatandaşa giden yerler, onları söylüyorum ben de yani.
İşte çökmeler söylüyorum. O çökmeler ya
Vatandaşa giden yerler helal hoş olsun. Benim vatandaşıma gitmiş neticede. Parasını vermiş almış ama dışarıdan gelip de bu kadar yani çok değerli ve çok önemli yerlerin bu şekilde rant üzerinden alınması.
işte bakın şimdi fabrika yapmış ya da bir fabrikayı almış çalıştırıyor, işçilere istihdam sağlıyorsa Türk veya yabancı ortak şu bu yatırımdır.
Evet. Tamam. Tamam. Tamam.
Onunla ilgili hırsızlık yoksa bir sorun yok.
Ona itirazım yok.
Bak hepimizin yok.
Doğru.
Yani gelmiş insan buraya yatırım yapmış kendi parasıyla. Dolayısıyla büyütmüş, etmiş, orada bir mesele yok.
Tamam.
Ama mesela SEKA gibi şeker fabrikası bir yerler peşkeş çekildi.
Evet.
Orasını yani Türkiye'de doğmuş büyümüş Türklerden satın alanlar oldu ama kapatıyorlar araziye çökmek için. Mesela onlar asla bırakılmayacak. Onu söylemeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
İşletme için başka bir şey, yani o yanlış anlaşılır diye düzelttim. Siz onu sormuyorsunuz aslında da.
Anladım.
Ama mesela şimdi Atatürk Havalimanı. <laughs>
Sayın Genel Başkanım, yerel gazeteciyim, bir soru sorabilir miyim müsaade ederseniz?
Ben şeyin dışında yani siyasi soruya cevap vermiyorum. Burada esnafın, vatandaşın derdi açısından onu yayınlayabilirsiniz diye.
Anladım. Siyasi
Peki
Yoksa şeydi.
bir soru sorsam?
EYT çıkacak mı başkanım sizce?
Ha? Efendim?
EYT çıkartacaklar mı?
Bunlar zor. Yani zor. Bunların zor.
Bayağı bir külfet çünkü devlet için.
Hayır, hayır yok şey çünkü kaçıncı kez sözlerinden caydılar. Bir sene kaldı be kızım. En şey geç hali bir sene. Yani normal zamanda yapıldığında bir seneden biraz 10 aylık bir süre kaldı. İnşallah bize nasip olacak çözmek. Keşke çözsünler bakın. Biz mesela sizin genel başkanlarınız, bir genel başkanınız var, ilgili arkadaşlarla çalıştık. Ben bunu tanıtım olarak kamuyla paylaştım EYT konusunu. Rakamlarına kadar nasıl yapacağımızı paylaştık. Keşke onu alıp bugünkü hükümet yapsın. Yani orada da bir sorunumuz yok. Yani gizli tutmuyoruz hiçbir şeyi.
İyi olan her şeye zaten sıkıntı yok biliyorum.
Yapsınlar yani baş tacı, orada da bir sorun yok ama bilmiyorsun.
Onu ben takip ediyorum. Destek de veriliyor.
Yani şey değil. Yeter ki yapsınlar.
Son bir şey daha rica edeceğim. Yorduk sizi, kusura bakmayın.
Yo estağfurullah.
En önemli sorunlardan bir tanesi de mülteci sorunu. Yani bu bana göre bir vatandaş olarak kendi fikrimi söyleyeyim.
Şimdi çok daha vahim bir yanı var. Şeyin demografiyi değiştiriyor.
Yani bu sığınmacı veya kontrolsüz göç denilen mevzu biz 2019'dan beri parti olarak üzerinde çalışıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Bu başka. 2010'dan beri de Suriye meselesiyle ilgili konuşan bir siyasetçiyim ben.
Biliyorum başkanım, takip ediyorum.
Yani bu işin doğru olmadığını ama ve lakin çok büyük rakamlar haline döndü iş.
Herkesi, bütün siyasileri. Maalesef.
Mutlaka Beşar yerindeyse Beşar Esad'la Amerika Birleşik Devletleri'ni, Rusya'yı, Avrupa Birliği'ni işin içine katıp ve gerçek öyle birket ev yaptım falan olmaz bu iş. Bu insanların buradan memleketlerine gönderilmesi lazım. Eğer Beşar Esad veya yerinde Keşer var bilmiyoruz yani kimse onlarla anlaşmadan da o şey başka şekilde başınız ağrıyor.
Kesinlikle. Yani.
Dolayısıyla hepsiyle beraber anlaşıp bu insanların gönderilmesi lazım.
Doğru. Kesinlikle başkanım.
Demografi değişiyor. 2053'te 35 milyon oluyor sayısı.
Yani şu anda basına nükseden bazı şeyler var. Bir de nüksetmeyen bir sürü olay var. Yani toplum içerisindeki mültecilerden dolayı
Ama benim burada bir hepinize dikkat etmenizi istediğim şey çocuklarınız açısından. Bu insanları buraya Sayın Erdoğan getirdi.
maalesef.
Onun iradesiyle geldiler.
Maalesef.
Onu unutturmayın yalnız.
Valla
Yani Suriyelilere bağırırken onu getirenin kim olduğu unutturulmamalı. Tamam?
zaten
Yani gençler için söylüyorum ya, ben sizin ikiniz için değil. Yani bizi dinleyen gençlerin öfkesi var, haklılar.
<laughs> anladım. Ciddi öfkesi var yani.
Ama bu öfkenin kaynağı sandıkta Sayın Erdoğan'a hatta dedirtmek.
Evet, doğru diyorsun.
Yani asıl mevzu bu.
Yani kendi ülkemize maalesef ikinci sınıf, üçüncü sınıf vatandaş olduk yani.
Ondan sonra da öbürleri de mutlaka gönderilmeli. Ama şeyi söylüyorum. Bazı endişelerim var da onun için söyledim.
Anladım.
Yoksa yani gençleri
Artık gençler o kadar bilinçliler ki yani gençleri artık böyle yönlendirmeye bile gerek kalmıyor. Onlar kendileri çok bilinçliler başkanım.
Çok güzel okuyorlar.
inşallah.
Yani benim kızım üniversitede ve ben onu gördükçe ve arkadaşlarını gördükçe
Yani
Çok iyi.
gelecekten ümitliyim. Yani gençlerden dolayı ümitliyim.
Çok iyi. Çok iyi.
Ama ekonomi inşallah toparlanır.
Çok iyi.
Ne kadar şey olsa da
Çok kolay ya bakın. İsrafı kes. Hırsızlığı kes. Yani yolsuzluğu kes.
rantı.
Yani itibar ne? İtibardan tasarruf olmaz. Nasıl bir mantık ya? <laughs> 13 tane uçakla gez. Ondan sonra yıllık milyarlarca lira saray harcaması yap.
Bir de yat ilave olmuş bugün.
Ben
Yatta mı var?
Yat ilave oldu bugün besinlere.
Ha, yetmedi yani.
size tek bir şey söyleyeceğim. Hiç çekinmeden söylüyorum burada. Mikrofonların önünde. Sırf avanta rüşvet yemediğim için 3 kere tayinli çıktım.
Buyurun işte.
Yani vicdanen de çok rahatım. Hepsi de delilli ispatlı. Sırf verilen şeyleri geri çevirdim diye.
Vay be.
Yani burada kendi şahsımı şey olarak söylemiyorum. Benim gibi birçok insan var.
Evet evet.
Bu şekilde devlete hizmet etmiş birçok arkadaşımız var.
Zaten devlet sizin gibi dürüst hala var o insanlar. Onların böyle şeyinde dönüyor işte.
Üç kere, üç kere
En azından yürümesinin sebebi bazı şeyler sizin gibiler.
işte göz yummayınca böyle oluyor.
estağfurullah, yok rica ederim. Yani.
3 kere eşim sürüldü, bir kere de ben sürüldüm. Şimdi tekrar görevime geldim.
Evet, eşim de söylüyor.
Allah'a şükürler olsun şu an devam ediyoruz.
Çekinmeden de söylüyorum bunları çünkü her şey delilli ve ispatlı yani.
Nerede çalışıyorsunuz siz?
Yaşadığım için ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum.
4 yıl görevimden başka bir yere gönderildim. O da işte eşimin bazı şeylere göz yummamasıydı. Eşimden olmayınca benimle uğraşıldı. Ama olsun, benim babam devlet memuru, dedem de devlet memuruydu, eşim de devlet memuruydu, kayınpederim de devlet memuruydu. Biz devlet adabıyla büyüdük. Haram yemedik, Allah'a şükür olsun.
Ne güzel be kızım.
Bugün yine yerimizdeyiz. Yani Rabbim bir şekilde görüyor.
Ne güzel be kızım.
Eskiden bir seçim biterdi, her şey biterdi. Yine herkes işinde, görevinde, devletine bağlı bir şekilde görevini icra ederdi.
Evet.
Ama şimdi bakıyorum yani öyle bir ayrıştırma olmuş ki bizden bizden değil maalesef.
Evet. Doğru.
Veyahut da başka çamur kir atılaraktan insanları, sizler de maalesef yaşadınız. İl başkanım da yaşadı maalesef haksızlığa.
Doğru.
Gerçi biz o kadar o boyuta olmadı ama bizim işte yemedik içmedik diye <laughs> sürgün yedik yani.
Bazen öyle de olur.
Oluyor, oluyor.
<laughs> Ama yaşasın gıcıklık.
Aynen öyle.
<laughs> Dürüstler gıcık olur.
Allah yolunuzu açık etsin başkanım.
<laughs> Efendim.
Yerel basındaki arkadaşlar bir şey yapmak istiyor.
Hayır. Ben hayır, şunu siyasi soruya ben cevap veriyorum. Orada bir soru ama verdiğim dakika burada esnafın söylediği, insanların söylediği hiçbir şey yayınlamazlar. Dolayısıyla ondan dolayı.
Yerel siyasetle ilgili soracağım Sayın Genel Başkanım.
Ha?
Yerel siyaset müsaade ederseniz.
Ya bak şeyi anlatıyorum. Ya siz beni ne kadar eski tanıyorsunuz. Yapmayın Allah aşkına.
Evet.
Ayrı özel gelirim. Bak ya ayrı özel gelirim, hatırlasanıza.
Hafızanıza hayran kaldım. Ben sizin hatırlamanıza hayran kaldım.
Gelirim. Ya o içinde hem kızım dediklerim hem oğlum dediklerim var.
Çok sağ olun.
Dolayısıyla biliyorum geleceğim.
Peki.
O zaman cicini çıkaralım işin.
Peki Sayın Genel Başkanım.
Çünkü ben 2,5 yıldır Türkiye'yi geziyorum. En ufacık bir iki tane siyasi bir soruya cevap verdiğinde bütün onlar yayınlanıyor.
Peki.
Yani şimdi ulusal
Emek
O zaman bir internet televizyonu kuruyorum.
şeyler var.
Sizden söz alayım. Konuk olmak için.
İnternette bak ya gelirim burada hem çay içeriz hem de konuşuruz.
Tamam Sayın Genel Başkanım.
Başkanım, bir bayan olarak sizinle gurur duyuyorum. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol güzelim.
Başkanım Allah yardımcınız olsun.
Hep beraber.
İnşallah her şey dürüstlük, iyilikle olsun.
Hep beraber. Sağ olun.
Rabbim amin inşallah. Her şey devletimiz için hayırlısı olsun.
İnşallah ülkemiz daha iyi yerlere gelsin.
Sağ olun.
Meral alabilir miyiz? Bir fotoğraf çekilebilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Başkanım. Pardon.
Sayın Genel Başkanım, Antalya'dan Namık Aslan.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çok memnun oldum.
Çok çok selamları var.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun.
Çektiniz mi? Ya çek.
Teşekkür ederim. Burak gelsene sen de.
Ben
Gel, hadi.
Gel Burak Burak.
çok özür dilerim, pardon. Başkanım da gelsin.
Herkese selamlar.
Evet.